Evet, kimsin sen? Aa, Timur'muş bu. Timur'muş bu. Günaydın anneciğim. Evet bebeğim. Vereyim mi maskeyi? Ah. Evet, biz havuz partisi yapıyoruz şu an. O da benim için oturmamı istiyor ama bebeğim anlamadığım bir şey var. Bu sana bile küçük. Anne buraya nasıl sığsın? Efendim hepinize merhaba, merhaba, merhaba ve tekrardan merhaba. Ben kırmızı sabahlım, anne saçlarım ve pijamalı, <laughs> pijama değil yalnız, pijamalı halimle tekrardan kamera karşısındayım. Buraya alkış efekti eklemek istiyorum. <laughs> Efendim biz uyandık çoktan. Ben sizler için bir önceki videomu da montajladım, yükledim. Ay bak, ışık gelince yüzümde nurlar, mutluluklar açıyor. Hava bugün harika. Çok güzel. Ben tekrardan pijamalı bir güne geçtim. Tabii ki üstümü değiştireceğim. Bugün e, pijamalı devam etmeyeceğim. Neden? Çünkü bir önceki videomuzda yeterince pijamalı olduğumu düşünüyorum. Sabahlığımı hava soğuktu. Yani şöyle bir yatağın o sıcacık şeyinden kalkıp irkilince hemen biliyorsunuz ki artık benim yol arkadaşım. Yani videoları artık bunu açmama bence siz alıştınız. Ben yeterince alıştım. Yani yaz bitecek, ben hala polar sabahlığımla beraber sizlerle birlikteyiz efendim. Kendisini de kanalımın bir parçası olarak sayarsanız sizler adına çok müteşekkir olurum deyip İstanbul Türkçesinden alıntılar yaparak <laughs> üstün seviyemi sizlere kanıtlamak amacında bulundum. Ne yapıyoruz? Kahvaltımızı yaptık. Canlarım. Ee, Timur'u yedirdim. Sabah babası, canım aşkım. Seninle evlendiğim için bir kere daha ne kadar şanslı olduğumu anlıyorum. Kalpçik. Ee, çünkü sabah Timur, Rıfat kalktı. Timur'un altını değiştirdim. Ee, ondan sonra sütünü hazırladı. Ben orada tabii tam böyle gözlerimi açıp uyanma çabasındayım. Ondan sonra bir baktım ki her şey tamam. Sonra kalktık. Timur'la babasını yolcu ettik. Biliyorsunuz ki Timur uzun süredir babası işe yollarken e, sürekli bir ağlama krizleri nöbet şeklinde geçiriyordu.
Ve bunlar çok ciddi ağlamalardı. Bu sebeple de çok zorlanıyorduk. Yani şöyle artık moraracak seviyede ağlamalar oluyordu. Şunun bir sesini kısayım. Size çok geliyordur diye düşünüyorum. Ee, bu sebeple de sürekli ona baba işe gidecek ama gelecek, seni çok seviyor, çok özlüyor diye diye böyle şey yapmaya çalıştık. Onu alıştırmaya çalıştık. Biliyorsunuz Rıfat e, bir gündüz gidiyorsa ertesi gün akşam gidiyor. Bu sebeple de hani baba artık işe gidecek bebeğim diye alıştırdık. Artık onu öperek yolculuyoruz. Ee, bu sebeple de Timur daha iyi hissediyor kendini. Öpücük gönderiyor ona, el sallıyor. Rıfat da zaten evde olduğu müddetçe de Timur'u aşağı indirmeye çalışıyor. Bir önceki videoda baba oğul beraber vakit geçirmişlerdi. Bugün anne oğul günlerinden bir tanesi. Valla neler yapacağız diye sizlere böyle açılış konuşması yapmayı çok isterim ama inanın ben de ne yapacağımı hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Bu arada size bir önceki videomda demiştim kayınvalidemler belki gelebilir diye. Rıfat dün konuşmuş. Maalesef gelemiyorlar. Şöyle sanıyorum ee, okul okullar açılmış herhalde. Dorukcuğum da okula gidiyor. Bu sebeple de kayınvalidem e, gelemiyor. Hmm, Dorukcuğum da gelemiyor. Beraber geleceklerdi. Ama ben gene ümitliyim. Belki biraz üstelersek Rıfat'cığımla beraber olabilir. Neden olmasın? Ya diyorum çok gelmesini istiyorum. Çünkü Timur e, babaannesine düşkün. Doruk'la e, beraber vakit geçirebiliyorlar. O sebeple de hani istiyorum ki gerçekten nasıl ne zaman geleceğimiz belli değil. Ailecek vakit geçirmeyi çok seviyoruz. Çok da eğleniyoruz. İnşallah gelirler. Bakalım üstün baskılarımızı yapmaya devam ediyoruz. Canlarım, hava o kadar güzel ki ama evin içinde kalmaya sanıyorum çok alıştım. Ve bu sebeple de kendimi hiç dışarılara atma gibi bir niyetim yok. Her videomda taşınana kadar e, bıkmadan, usanmadan bahsedeceğim. Bugün bir koli yaparız, bir poşet yaparız diye söylemlerime artık alışın. İnşallah bugün bir <laughs> poşet ve bir koli yaparız. Yani hala annemlerin gelecek olmasının verdiği rahatlıkla. Ay annemler inşallah gelir, gelir gelir deyip son dakika gelemiyorlarmış. Ha, resmen şok. Anneciğim bu videoları kaçırmadan izlediğini bildiğim için. Canım, sakın öyle bir şey yapma. <laughs> Yanarız reis. <laughs> Ne yapalım şimdi? Ee, yemeğim var bu arada. Bir tek belki yanına makarna yapabilirim. Belki pilav yapabilirim. Çorbam var çünkü dün yaptım. Nohut yemeği yapmıştım. Ee, pilavım bitti. Tavuklu pilav yapmıştım ama baldo pirinç değil normal pirinç pilavı aldım. Ve ben baldo pirince alıştığım için pirinç pilavı çok tuhaf geldi tadı. O sebeple de evde baldo pirinç yok. Acaba diyorum bir pirinç almaya mı gitsek? Yoksa diyorum hani pirinç pirinç ondan önce de bulgur pilavı bir makarna mı yapsak yanına hani Timur da yer diye düşünmüyor değilim. E, Timur'u birazdan öğle uykusuna yatıracağım. Allah'tan dileğim İnşallah ben de onunla beraber uyuyakalmam. Çünkü şöyle oluyor. Timur hadi uyu anneciğim.
<laughs> Ben Timur'da ya önce ya aynı anda uyuyor oluyorum. O da çok büyük sıkıntı oluyor. Yani evde yapılacak bir işim yok. Yani çamaşırım, bulaşığım, hani bunlar olmadığı için zaten biliyorsunuz bizde fix salon. Timur'un şu an havuzuyla beraber oynaması. Salon dağınık ve salonumuz akşam toplanıyor. Ha ben gün içinde topluyorum gene, kalabalığı kaldırıyorum ama e, aradan bir saat geçiyor. Timur hop bir daha baştan döküyor. Artık boşuna e, oyuncaklara uşaklık yapmak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Bugün pazartesi ve Esra Erol günü. Biliyorsunuz ki Esra Erol olduğu zaman yorumlamadan geçemeyeceğim. Bu arada e, çok tatlı bir takipçim diyeyim. Instagram'dan yazmış. Kendisi fake bir hesapta ama. E, sanıyorum storylerimden e, görüp yazmış. Şey demiş işte, çocuğunuza bunları hani neden izletiyorsunuz? Önce şuna açıklık getireyim. E, Timur'a Esra Erol işte başlıyor sonuna kadar asla izletmiyorum. E, kendim de izletmiyorum istediğim için değil. Evde küçük bir çocuk olduğu için zaten beni çok iyi anlıyorsunuzdur. Yani sürekli kırmızı balık e, gölde kıvrıla kıvrıla yüzerken işte sinekler vızıldıyor falan. Yani günün çok bölümünü böyle geçiriyoruz. Ben sadece Timur eğer başka bir şeyle oyalanıyorsa şöyle bir başlangıçta açıyorum ne var yeni konular falan. Ondan sonra zaten değişiyor. Yani ben YouTube'dan takip ediyorum, ne yalan söyleyeyim. Hani akşam böyle kahve içerken bakıyorum bugün neler olmuş. Diyorum ki sizlerle beraber cuma gününe kadar ben böyle e, değişik konuları biriktireyim ve sizlerle beraber cumartesi günü inşallah yayınlayacağımız ne gerek vardı e, serisinin bir başlangıcı olur diye düşünüyorum. Gerçekten çok heyecanlıyım böyle bir <laughs> seri yapacağım için. Umarım sizler de keyifle seyredersiniz ve ben de keyifle çekerim diye düşünüyorum. İnşallah başımıza bir iş gelmez. <laughs> Bunları çekiyormuşuz, ondan sonra C E olmayalım. <laughs> Bir de onunla uğraşıyormuşuz. Başka yapılacak ha şey var. Bu dediğim gibi işte çay bardakları falan filan. Ee, onları şey yaparım. Kahve bardaklarını kapatırım artık. Onların da zamanı geldi. Bir tane fincan takım bırakırım. Kalanlarını da hallederim. Çünkü plastik kaplarım da var. Onları da artık şey yaparım. Ee, koleleyeyim. Onlar da aradan çıksın, hafifleteyim. Yani mutfakta kullanmadığım ıvır zıvırın hiçbir şeyin olmasını açıkçası istemiyorum. Vallahi de istemiyorum, billahi de istemiyorum. Ne gerek var? <laughs> Değil mi? Ee, televizyon ünitesi var. Hala e, el atmadığım, atmaktan çekindiğim. Halbuki atsam on beş dakikalık işim var. Neden hala istikrarla bu kadar diretiyorum bilmiyorum. Olsun ya, hepsi olacak. Sonuçta buradan taşınacağım değil mi? Ben bu ay, kızlar ciddi ciddi bu ay sonu bitiyor burası. Ay, Tırnak etlerimi yiyeceğim şu an. Nasıl gideceğiz? Nerelere gideceğiz? Ağlayasım geliyor. Bak gözlerim e, dolu dolu oluyor. Bu arada gözüm şöyle göstereyim. Şu gözümde geçmeyen bir kanlanma var. Bu ta Samsun'dan beri var. Annem de sürekli gözün kanlanıyor, gözün kanlanıyor diye. Böyle bir ara geçer gibi oldu. Sonra gene devam etmeye başladı. Bu durum beni korkutuyor. Bir de başınıza geliyor mu kızlar? Ne olursunuz çok merak ediyorum. Dün geceden beri şu kulağımın şu üstü var ya, şu kıkırdak, bak şu bölüm uyuşuyor. Dün şöyle vuruyorum, böyle masaj yapıyorum falan, korktum bir ara. İnternete baktım, biliyorsunuz Google'a sorduğunuz zaman dördüncü bölüm şeyden önce son çıkış diye yazıyor bütün hastalıklar. Ama bütün ince sinirler burada geçtiği için işte şeker, tansiyon, biliyorsunuz bende tansiyon var. E, gebelikle beraber kaldı yani artık şöyle. Her gün yüksek tansiyonum yok ama tansiyonum yükseliyor. Neyse ki e, böyle tip şeylere haberciymiş. Bu da beni korkutmuyor değil. Yani ha, bu arada tırnağımla böyle şey yapıyorum, acı hissediyorum ama bir karıncalanma, bir uyuşukluk hissi oldu. Dün bütün gün geçmedi. Bugün hiçbir şey yok. Allah'ım da yani o çok kötü bir duygu. Hiç gerek yok. Sürekli aklım oraya gidiyor. Gittikçe de kafamda kuruyorum ne var ne var ne var diye. Dün zaten e, videoda da söyledim, bir böbrek ağrısı çekmişim ama tertemiz. Çiçek gibi bir böbrek ağrısı çekmişim. En son dedim ki herhalde gerçekten haberim yok ama ikinciyi çıkartıyorum sandım yani. Bir kıvrandım. Gerçekten çok kötüydüm. Allah'tan Rıfat evdeydi ki yardımıma koştu. Timur'a sahip çıktı. Zaten Timur da hemen peşine öyle uykusuna yattı. Biz de uyuduk. Rıfat'ı çünkü uykusundan kaldırdım. O nöbetten gelmişti. Ama o böbrek ağrısı ay çok kötüydü. Abi, çocuğuma yemek yediriyorum, böyle diyorum. Allah'ım ne olur yardım et. Allah'ım ne olur yardım et. Keşke diyorum biri olsa. Al, sonra baktım ki ha, Rıfat uyuyor, koştur koştur gittim dedim ben dayanamıyorum. Ne olur dedim yardım et. Ben dedim hiç iyi değilim. Hemen kalktı, çocuğa yemeğini yedirdi, temizledi, getirdi, yatırdı. O onu uyuturken ben de hemen gözlerimi kapattım. Hani sancı böyle hareket etmeyince e, hafifliyor. Baktım ki hafifledi, hemen uykuya dalabilirim. Uykuya daldım. Zaten hemen Rıfat çorba içirmişti. Ağrı kesici vermişti. Hemen onu da içince uyku arasında etki etmiş. Çok şükür dünü de öyle hallettik. Maalesef ki böyle bir sıkıntım var. İnşallah hayatım boyunca da çok etkilemeden geçer gider. Zaten aslında bir hastaneye gitsem bir ton şey duyacağım da işte gitmemek için direnenlerdenim ben de, o konuda anneme benziyorum. Hani hastaneye yok yok gitmeyelim ya, e, gitmeyelim. İşte maalesef mesela bileğimde görüyor musunuz? Fark eder misiniz acaba? Şöyle yapsam. Bakın şurada böyle bir şey var. Görüyor musunuz? Kavis.
Ee, ben de orada şu an böyle bir kitle var. Ele de geliyor. Ee, çocukluğumdan beri bileğimi şöyle ters yapamıyorum. Bu şey sol elimle. E, maalesef ki bu da içinde bir kitle oluşmuş ve yıllarca büyümüş. Timur'un doğumundan sonra sürekli artık onu kucağımda taşımaktan, ağır kaldırmaktan bir anda büyüdü ve gittikçe de büyümeye devam ediyor. Bileğimi mesela şimdi böyle tutuyorum ya, böyle çok geri yapamıyorum. Yani hemen sinirlere baskı yaptığı için acıyor. Onun da ya dışarıdan şırıngayla ya da e, büyükse de ameliyatla alınması gerekiyormuş. Ama tabii ki kim gidecek? Şu an hiç ameliyattır, odur budur. Aa, istemiyorum. Zaten tam taşıma üstü hiç böyle bir şeyde girişemem. Dayan gönül, diren gönül diye böyle bir hashtag açacağım en sonunda da. Neyse. Sizinle sohbet etmeyi her zaman çok sevdim biliyorsunuz. Ee, hem sizi eğlendirmek hem kendime böyle bir enerjik hissetmek adına harika geçiyor bu sohbet köşesindeki vaktimiz. Ama sizi daha fazla da sıkmak istemiyorum. Günün çünkü geri kalanında beraber geçireceğimiz dakikaları da doldurmayayım. O yüzden şimdilik e, hemen Timur'u uyutmaya gidiyorum. Timur bir uyusun bakalım. Anne de uyumamak için dirensin ki bir anne kahvesi içebilsin. Ondan sonra bakalım günümüzle beraber neler yapabiliriz, neler edebiliriz. Ben şimdi hemen gidip koşa koşa bir bazanın altına bakayım bakalım neler var. Sonra da Tiyoş'umu uyutacağım. Evet, anne kahvesi yapıldı. Bu ne demek oluyor? Timur uyudu. Şimdi ben kahvemle beraber salona gidiyorum. Ve salon dağınık olabilir. Umurumuzda mı? Asla. <laughs> Çok mutluyum. Uyumadım. <laughs> Aslında diyordum ki uyusam biraz kestirsem, dinlensem çok iyi olur dedim. Ama sonra dedim ki şu güneşin, şu sessizliğin tadına çıkar. Şu an Kanal D'de şey var. Gelinim Mutfakta var. <laughs> Sabah kuşağı gibiyim yemin ederim yani. Onu, onu izle, bunu izle. E, Timur yok ya, o yüzden açtım biraz ses olsun diye. Çünkü gerçekten artık çizgi filmden etrafı sadece e, böyle pembe panjurlu sürekli seke seke giden insanlar görüyorum <laughs> halüsinasyon olarak. Biraz kahvemi içeceğim. Dediğim gibi yapacak bir şey olmadığı için bugünüm. Belki Timur uyandıktan sonra biraz yürüyüş yapabiliriz ama ben bir Cansu'ya uğramak istiyorum, onu görmek istiyorum. Eylül'ü biraz göreyim. Çünkü gideceğim, o yüzden biraz vakit geçireyim diyorum. Onun da hani misafirleri olduğu için ister istemez yeni doğum yaptığından dolayı biraz kalabalık. Ama diyorum ki artık yapacak bir şey yok, onu da söyledim. Hani müsait değilsindir diye şey yapamıyorum ama yarın uğrarım. Hani bir saat bile olsa kaçarım sana bir kahveye dedim. Timur bir uyansın. Ondan sonra belki onu bir ziyarete gideriz. Eylül'üşümü azıcık koklarım. Azıcık severim. Ben de şöyle kahvemi yudumlayayım.
Oh. Gerçekten. Ay bugün kızlar. Hii. Şimdi siz bu videoyu bir ertesi gün ya da sonraki gün izleyeceğiniz için bugün günlerden pazartesi ve bugün Çukur'un finali var. Ee, Çukur'u ilk sezon çok izledim. Ondan sonra Rıfat eğitime gitmişti. dört yıl oldu bu arada Çukur. İzledik, eğitime gidince sonra ben yalnız izlemedim, çalışıyordum falan. Sonra buraya geldik, bir ara böyle bir soğudum. Bu sene soluksuz izliyoruz. Final olacağı için de o kadar mutsuzum ki. Bugün de Rıfat Allah'tan akşam evde. Ee, hafta şey öncesinden planlar yapılıyor. Bugün evdeyim işte Çukur izleyeceğiz, Çukur izleyeceğiz diye. O yüzden aslında biraz şey, hem içimiz buruk hem mutluyuz. Bugün böyle şey yapacağız. Dizi keyfi. Tim, Rıfat'ın uyuyacağını sanmıyorum. <laughs> Uyursa vallahi tek başıma izlerim. Hiç affetmem kocam, üzgünüm. Seni bekleyemeyeceğim yani o kadar. O sebeple. Ay bu arada Lucifer'ı da bitirdim. Tek solukla, çok mutsuzum. Şimdi bir sene daha beklemek zorundayım Lucifer'ın çıkması için. Yabancı bir dizi izliyorum da. Biraz böyle saçma bir dizi ama, e, güldüren keyifli bir dizi diye onu izliyordum. Maalesef bir solukta gene bitirdik. Yeni Atiye gelecek. Haziran'ın on sekizi miydi, yirmi sekizi miydi? Öyle bir şeylerde gelecek yani, bir iki haftası daha var. Onu da heyecanla bekliyorum. Onun da üçüncü sezonu sanırım. O da bir gelse de onu da bir günde bir bitirsek diyorum yani. Böyle deli gibi izlesek. Bu arada çok güzel haberlerim var ama, e, gelince size göstermek istiyorum. Çok minnoş biri gelecek ailemize. O yüzden çok heyecanlıyım. E, aslında şöyle söyleyebilirim. E, bir kedi sahiplendik. Biliyorsunuz bir kedi sahiplenmiştik biz, bir sokak kedisiydi. Fakat, e, o kediyi maalesef veterinere götürürken kaçtı. Bir daha da onu bulamadık ve çok üzülmüştük. Ve ben, e, hep böyle Timur için bir, e, kedimiz olsun evde çok istiyordum. Bu sebeple de arkadaşım kendi kedisini sahiplendiriyordu. Ben de, e, biz de o kediyi sahiplendik. E, ama tabii ki kedi şu an Samsun'da ve buraya gelmesi gerekiyor. Annemler gelirken getirecekler. Tabii aklımda bir sürü soru işareti. Ya nasıl işte olacak, taşınacağız, tatile giderken kediyi kime bırakacağız falan. Bunu düşünürken sürekli kedi ve köpek kabul eden otelleri araştırıyorum deli gibi. O yüzden geldiği zaman sizlerle tanıştırmak istiyorum. Hani bir gelsin, evimize ulaşsın, öyle tanışın istiyorum. Çok heyecanlıyım bu yüzden. Gittiğimizde, e, uçak da kabul ediyor. O sebeple içim rahat. Bakalım, çok heyecanlıyız. Umarım güzel olur her şey. Yani bir gelse size tanıştırmak için sabırsızlanıyorum ama sanıyorum önümüzdeki hafta annemler geldiğinde sizler de tanışırsınız. Şimdi ben çok fazla uzatmıyorum. Ee, Minnoş'la sizi tanıştırmak için sabırsızlanıyorum. Timur'un onunla tanışması için de ayrı sabırsızlanıyorum. Ee, kedi bir buçuk yaşında. Ee, bebek değil. Ee, olgun bir kedi. Ama çok minnoş ve çok tatlı bir kedi. O sebeple bakalım.
Heyecanlıyım, çok heyecanlıyım valla. Ben Timur'dan daha fazla heyecanlıyım. Timur'un hiçbir şeyden haberi olmadığı için. O yüzden bir an önce gelsin istiyorum. Tatlı minnoşum. Kızlar şimdi dışarı çıkacağım. Bu arada günüm biraz tembel geçti. Şöyle saçlarımı sıkıca topladım. Üstümü değiştirdim. Şu benim sizlerle beraber aldığım ve vazgeçemediğim taytım. Gerçekten çok severek kullanıyorum. Birazdan Rıfat gelecek. Biliyorsunuz hafta içi marketler dokuzda kapanıyor. İnşallah öyledir yani, öyle biliyoruz. Rıfat hemen geldiğinde hızlıca aşağıda olmak için ben şimdi Timur'a da yelek giydiriyorum ve aşağı iniyorum. Markete gidelim dedik hep beraber. Öyle biraz karanlıkta kaldınız. Bir market yapalım. Bugün biliyorsunuz Çukur'un finali var. O yüzden çok heyecanlıyım. Ay çok karanlık oldunuz. Bacılar durun. Çukur'un finali olduğu için de aşırı heyecanlıyız. Dedik ki bir şeyler alalım, bir keyif yaparız diye. Şimdi ben hemen Timur'a yeleğini giydireyim. Ondan sonra aşağı inelim. Biraz Timur koşsun. O arada da Rıfat gelir ve markete gideriz. Evet kızlar, dünkü videodan sonra ikinci günle devam edelim istiyorum. Şimdi beraber kargo vermeye gideceğiz. Benim e, şey diğer çaycım satıldı dolap hesabındaki. Onu bir güzel paketledim. O kadar güzel paketledim ki bu arada size anlatamam. Peki ben burayı niye açtım? Bir şey arıyordum burada. Önemli bir şey alacaktım. Şimdi gideceğiz, onu vereceğiz. Hatta size göstereyim. Bakın şöyle çok güzel paketledim onu. İçinde de pıt pıtlara sardım. Kendi kutusunda paketleri falan. Her şey tamam. Yani kargolara çok özen gösteriyorum. Hani bana nasıl gelmesini istiyorsam ben de aynı o şekilde gönderiyorum. Şimdi erkenden onu verelim dedim. Rıfat bugün koronavirüs aşısı oldu. İkinci dozunu oldu bugün. Kolda biraz ağrıtıyor dedi. Vallahi acıyor. Bir şey diyemeyeceğim. Şimdi hemen tripodumu da aldım ve sizlerle beraber gidelim, biraz yürüyüş yapalım. Neyse şimdi hadi çıkalım bakalım. Evet biz şimdi çıkış yaptık siteden, şey siteden diyorum, evden. Şimdi birincisi kargoyu falan vereceğiz ama ay aşkım ayakkabımı çözüyor. Dur şurada bağlayayım bari. Ee, gözlüğüm vardı ya benim. Şu uzağı <laughs> göremediğim için biliyorsunuz astigmat var bende bir de. Uzağı da netleyemiyorum. Timur gözlüğümü şey yaptı. O yüzden onu da tamire vereyim diyorum. Evet yanımda. Ah. Geri gidiyor. Kargoyu da. Gözlüğümü de hemen zaten inerken şurada köşede vereceğim. Onu da halledeyim. Şu güneş gözlüğümün de vidasını biraz sıktırayım diyorum. Sanki bir bol. Böyle aşağı baktığım zaman düşüyor gibi. Rıfat akşam işe gidecek bu arada. O yüzden sabahtan işlerimizi halledelim. Şu an öğlen. Hiç öğlen sıcağı falan da yok.
İşlerimizi hallettikten sonra belki bir çay içeriz dedik. Bakalım. Hem bir hava alalım. Hava çok güzel. Yani Haziran'ı bitireceğiz ama hala şöyle kot ceket giyiyor olmam çok tuhaf değil mi? Birazdan sıcaklayıp çıkartıyormuşum.
Öyle mi?
<laughs> Şimdi gidelim. Önce kargoya mı verelim? Çıksın.
Dönüşte uğrarız ya gözlük istiyorsan.
Ha, aynen. Ya da gözlüğü bırakalım, dönüşte alırız oradan. Biz e, burada böyle bir yemek yeme yerine geldik. Timur şu an dondurma yiyor. Biraz alışveriş yaptık. İşte meyve sebze alışverişi yaptım. Dolmalık biber fasulye falan aldım işte. Karpuzlu kavunlu çok güzel bir manav bulduk. Bayağı böyle güzeldi meyveler. Hani kütür kütür derler ya, aynen öyle. Onları aldık. Sonra kahvaltı yapmadan çıktığımız için çok acıktık. Dedik ki hani şey yapalım. Bir şeyler atıştıralım. Geldik şimdi ben e, Rıfat bir şeyler yiyecek, ben bir şeyler yiyeceğim. Öyle eve geçeceğiz. Akşama da e, Rıfat dedi ki işe gitmeden bana pide yapar mısın? En son taksiyle dönelim dedik. Yükümüz ağır çünkü. Birkaç bir şey daha aldım. Dönerken şey almam lazım. Kıyma, unutmadan. Yarım kilo bir kıyma alacağım. Ondan sonra pide yapacağız. Akşam evde beraber bir daha.
Damlatıyorsun.
Orada eriyecek çünkü o. <laughs>
Tamam elleme, hayır. Elleme.
Şimdi biz eve geldik. Aslında üstünden bayağı bir saat geçti. Ben alışverişleri yerleştirdim. Bayağı bir alışveriş yaptık. Onları yerleştirdim. Şimdi de bir Cansu'ya çıktım kahve içmeye. Hem Cansu'yu göreyim, Eylül'ü göreyim diye gidememiştim ne zamandır. Onunla da çıktım. Dedim ki döndüğümde baktım Timur uyumuş. Öğlen uykusuna yatmamıştı dışarıdayız diye. Ben de hemen bir pilav attım ocağa. Şöyle içine de kendim e, kaynatıp kemik sularından böyle bulyon yapıyorum. Onları pet bardaklara koyuyordum. Onu da attım içine. Güzel bir baldo pirinçten pilav yapıyorum. Çünkü e, pirinç pilavı aldım geçen. İndirimdeydi. Dedim ki alayım. Hiç beğenmedim tadını. Böyle hoşuma gitmedi. O baldo pirinci daha çok seviyorum ben. Kullananlar bilirler. Hemen gittim bir baldo pirinç aldım. Onu dedim artık sütlaca falan yerli çorbasına kullanırım. Az kaldı çünkü bayağı bir tükettim ben onu. Öyle böyle. Şimdi bir pilav yapıyorum Timur'uma. Uyanınca hemen yemeği hazır olsun diye. Altını da bayağı bir kıstım. Güzelce pişsin, temizlensin. E, mutfak temiz, hiçbir şey yok mutfakta. Tek dağınık olan yer salon. Orada da biraz oyuncaklar var. Çok fazla bir şey yok. Onları şimdi toplamayacağım. Timur uyanınca muhakkak oynayacak. Timur şu an çok geç uyudu.
Ve geceye kadar beraber dance. Dediğim gibi bugün Rıfat akşamüstü işe gidecek. O sebeple maalesef bayağı bir uğraşacağım Timur'la gibi gözüküyor. Ben şimdi kendime şöyle gelirken çok güzel meyve aldık. Erik, kiraz, işte muz falan. Dedim ki kendime şöyle bir tabak yapayım, küçük bir kase. Hem de dedim biraz meyve yiyeyim. Mutfakta işim bittiği için. Tabii ki sizlere yeni içerik çıkarmak için baktım Timur da uyuyor. <laughs> Ben şey yapayım dedim. Esra Erol'u izleyeyim. Normalde Timur bu saatte asla hep ayakta olduğundan dolayı bayağı bir geç uyuyordu. Olmadı birazdan onu kaldırırım. Şimdi sizlere güzel içerik çıkarmak için şu Esra Erol'un detaylarını bir izleyeyim bakalım. Ay bu arada dün Çukur bitti. Çok üzgünüm ya. Keşke bitmeseydi. Yani niye öyle bitti diyor. Ha bakın bakın. Bunları tam bilmiyorum. İzlemedim de. Bunlar Trabzon. Niye bu kadar parlıyor kamerada? Şöyle tutsam.
Özgür geldi. Bana çağırma, ona, onlara ev almayı Özgür evine geldi. Yanında arkadaşı getirdi. Mahkemede Özgür'ü ne olarak tanımladınız? Kimin arkadaşı dediniz? Kimin sevgilisi dediniz? Kız arkadaşı. Kız kardeşim. Kız kardeşim. Ha? Kız kardeşim. Kardeşim. Aslında kız kardeşinin sevgilisi kim? Özgür.
Hadi bakalım.